Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar yarın 21.13'te bir seviye tespit sınavı yapacağım. Sene başı sınavı. Bilgileri de vereyim. Sınav 30 sorudan oluşacak arkadaşlar. 9, 10 ve 11. sınıf konularını kapsayacak. Arkadaşlar sınava katılmak için dediğim gibi tek yapmanız gereken Telegram soru çözüm grubuna katılmak. Linkini de arkadaşlar açıklamalara ekleyeceğim. Hatta yorumlarda da sabitleyeceğim arkadaşlar. O linke tıklayıp da soru grubuna gelebilirsiniz. Şimdi sizlere bugün gerçekten harika bir soru seçtim arkadaşlar. Gerçekten görmesi 5-10 tık zor bir soru seçtim. Umarım bu soruyu dilimiz dönünce güzel bir şekilde anlatabiliriz. Haydi gelin soruya başlayalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere f 1'e 5 aralığından 4'e 10 aralığına gidiyormuş arkadaşlar. Bu fonksiyon verilmiş. Fx eşittir ax artı b olduğuna göre kaç farklı örten fx fonksiyonu tanımlanabilir diyor. Arkadaşlar bakın şimdi bizim burada bazı ipuçlarımız var. Bunları yakalamamız gerekiyor. Nedir? Ax artı b. Bir fonksiyon ax artı b şeklindeyse biz bu fonksiyona doğrusal fonksiyon diyorduk arkadaşlar. Daha sonra bakın bu fonksiyonun tanım kümesini ne vermiş? 1-5 kapalı aralığı. Arkadaşlar görüntü kümesinde 4-10 kapalı aralığı vermiş ve örten olmasını istiyor. Bakın örten olması için bizim kuralımız neydi? Görüntü kümesinde boşta eleman kalmayacak. Bakın bunun görüntü kümesi 4'e 10 kapalı aralığı. Demek ki bu aralıktaki bütün değerleri almak zorunda bu fonksiyon. Herhangi birisini almadığı takdirde örten fonksiyon olmuyor. Şimdi arkadaşlar bakın hem bunu biliyorum hem şu bilgiyi biliyorum az önce söylediğim hem de doğrusal olduğunu biliyorum. O zaman nasıl bir yorum yapabiliriz? Arkadaşlar gelin bakın biz bunun tanım ve görüntü kümelerini grafik üzerinde gösterelim. Şimdi burası 1, burası 5 noktası. Görüntü olarak da şurası 4 olsun. Burası arkadaşlar kaç noktası olsun? 10 noktası olsun. Bakın arkadaşlar bu fonksiyon 1'deyken kaça gidebilir? 1'deyken 4'e gidebilir. Arkadaşlar 1'deyken kaça gidebilir? 10'a gidebilir. 5'teyken arkadaşlar 4'e gidebilir. 5'teyken aynı şekilde arkadaşlar 10'a gidebilir. Ama hangilerine götüreceğiz? Doğrusal olacak ve arkadaşlar örten olacak. Şimdi diyelim ki arkadaşlar 4'e gittiğini düşünelim. Bakın kırmızıyla devam ediyorum. 1'deyken görüntümüz bizim 4 olsun arkadaşlar. 5'teyken arkadaşlar bizim görüntümüz ne olabilir? 5 olabilir ya da 10 olabilir. Eğer 5 olursa ve fonksiyonun ben ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Doğrusal olduğunu biliyorum. Eğer 1'deyken görüntüsü 4 ise 5'teyken de 4 olsaydı doğrusal bir fonksiyon olduğu için bu fonksiyon şöyle bir fonksiyon belirtirdi. Ya da arkadaşlar 5'teyken görüntüsü 10 olabilirdi. O zaman da doğrusal olacağı için gene şöyle doğrusal bir grafik belirtirdi. Yani buraya da gidebilir, buraya da gidebilir. Bakıyoruz bunlardan hangisi örten arkadaşlar? Bunlardan şu çizdiğim örten olduğu için ben sadece buradan bunu alabiliyorum. Bizim birin görüntüsü 4'ken bu elendi arkadaşlar. Bakın çünkü ben bunu alırsam ne olmuyor bu sefer? Sadece 4 değerini alıyor. Şuralardaki değerleri hiçbir şekilde örtmüyor şuraları. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 1'deyken görüntümüz 10'a gitsin. Diyorum ki bakın 1'deyken görüntüsü kaça gitsin? 10'a gitsin.
5'teyken nerelere gidebilir? Ona bakalım şimdi. 5'teyken ya 4'e gider diyorduk. Ya 4'e gider diyorduk. Ya da arkadaşlar 5'teyken 10'a gider diyorduk. Bakalım 1'deyken 10'a gidiyor. Gene tekrardan renk değiştirdim. 1'deyken 10'a gitti. Şuraya da gidebilir. Şuraya da gidebilir. Doğrusal olduğu için ya bunu çizerim arkadaşlar ya da bunu çizerim. Şimdi bunu çizseydim bakın gene ne olmuyor? Şu altta kalan kısımları örtmüyor. Sadece onu örtüyor. Demek ki bunu alamıyoruz arkadaşlar. Doğrusal dediği için gene burada sadece bunu seçiyorum. Doğrusal bir grafik olan hem örtüyor 4 ile 10 arasını hem de nedir arkadaşlar? Doğrusaldır. Sadece arkadaşlar şu şartları sağlayacak. Bir bunu çizerim, iki bunu çizerim. Başka da hiçbir şey çizemem arkadaşlar. Ve cevabımız da bu şekilde C seçeneği gelir. Soru bu arada karekök AYT Matematik Soru Bankası kitabındandı. Güzel bir soruydu. Bir dahaki videomuzda görüşene dek matematikte kalın. Hoşça kalın.